Evet, 2021 yılının ilk beslemesi için yola çıktım. Şu an Keles yolundayım. 5 paket mamam var. Belki de 2021 yılının Türkiye'deki ilk beslemesi olabilir, bilemiyorum. Umarım bol beslemeli, bol doyurmalı bir yıl olur.
Acının surlarında ateşler yaktı. Vuruldu şehirler, soluksuz kaldı. Kendine çekildi bütün zamanlar. Gölgeler orada kaldı.
Evet, burası eskiden önemli bir besleme noktamızdı.
Deniz koydum adını,
Şu an çok fazla bir canlılığı yok. Burada eskiden bir çaycı amcamız kalırdı.
ben de
Evet, 2021 yılının ilk paketini açtık. Hayırlı olsun. Saat 3'ten sonra yağmur yağmayacak. O yüzden ıslanmayacağını düşünerek şu an şöyle biraz daha görece temiz bir yere birazcık bırakalım. Geçen bıraktıklarımı yemişler. Evet, burası da önemli bir besleme noktamızdı. Burada bir düzenleme yapmışlar. Çeşmeyi biraz daha ileri almışlar yoldan. Takip edenler bilir. Burada bir, bu değil ama buna benzer yine böyle hastalıklı, ağır yürüyen bir canımız vardı. Beyaz. Biraz uyuz gibiydi. Her tarafı tutulmuş tutulmuş yürüyordu. Nedense buranın özelliği herhalde bu da öyle. Ya da uzun zamandır hareket etmediği için midir bilemiyorum. Şu anda böyle yürüyor. Ona da hemen mamamızı bırakalım. Ne haber? Al bakalım. Evet, 2021 yılının ilk beslemesi devam ediyor. Hala Keles yolundayım. Birkaç noktaya mama bıraktım. Devam ediyorum. Birazdan Çaybaşı köyüne gelmiş olacağım. Bilirim güldürmez devri alemde, bir günümü 100.000 zarar yazmışlar.
Çaybaşı köylülerinin açtığı ve ürettikleri ürünleri ya da bazen üretmedikleri ürünleri, başka yerlerden aldıkları ürünleri sattıkları standları gördük. Buranın girişlerinde yani Keles'ten gelirken ya da Keles'e giderken hani satıcıların köylüler olduğunu, işte köy ürünlerinin satıldığını vurgulamak için aslında doğrusunu yazmayı bildikleri cümleleri köylü diliyle yazarak kendilerince bir ticari, ne diyelim, taktik uyguluyorlar. İşte çayva gibi cümleleri kurarak bu şekilde satışları artırmaya çalışıyorlar. Yoldan geçenler de ha bu yazıyı yazan muhtemelen köylü, bak tam dil bilgisi kurallarına uymamış deyip satılan şeylerin köy ürünleri olduğuna kanaat getiriyor. Acayip bir ticari taktik diyebiliriz buna. Çaybaşı köylülerinin bulduğu, yarattığı bir ticari taktik. Şurada bir noktamız vardı.
Ağlama bu dertler, elbet geçer
Evet, çoban çeşmesi diye buraya koyduğumuz mamalar yeniyor biliyoruz. Gel kızım gel. Gel yavrum gel. Gel bakalım gel. Hadi gel. Korkma gel. Mama mama gel. İnsanlara o kadar güvensizler ki bu güvensizliklerinde de haklılar. Bakın yaklaşınca hemen mama verdiğimi görmesine rağmen korkuyor. Korkmakta da haksız değil. Birazdan Soğukpınar Köyü girişindeki kulübemize geleceğiz. O bölge yaptığımız kulübelerin içinde sağlam kalanlardan biri. İşlevli de çevresindeki sahipsiz köpeklerin uğrak noktası. Evet, şu anda canlar bekliyor gördüğünüz gibi. Kuyruklar sallanmaya başlandı. Gelin bakalım gelin. Mama geldi gelin. Hadi gelin şapşikler. Hatırlamadınız mı beni? Gelin hadi bakalım. Şimdi burada hiç kalmadığını görüyorum. Yine buraya yarısını dökelim. Yarım paketimiz var.
Evet, çok sağlam olmasa da yine de varlığını devam ettiren bir kulübe de burada var. Geçenki beslemeden içerisine yarım paket kadar bırakmıştık. Bakalım ne durumda, bitmiş mi? Evet, bitmiş. İşe yaradığının en güzel göstergesi. Şimdi yeniden dolduracağız. Evet, yeniden doldurduk. Şimdi de kulübelerimizin yine büyük oranda sağlam kaldığı yerlerden birisine geliyoruz. Burası Soğukpınar Köyü'nü geçtikten sonra yaklaşık 2 kilometre sonraki bir alan. Burada yine bir çeşme var. Biz de barınaklarımızı, kulübeleri buraya kurmuştuk. Ama tabii kulübelerin halleri, en son koyduğumuz mamaların ya bizim ya başka besleme yapan kişilerin mamaları olabilir. Yağmurda ıslanmışlar. Kulübenin içindeki canın dışında muhtemelen onun kulübeye yanaştırmadığı diğer canlar. Ne haber? Canlar, iyi misiniz? Ha? Evet, 2021 yılının ilk beslemesini yapıyoruz sizlere. Kulübe olsun gibi bir niyetle buraya konulan saklama kabını yine yağmurdan korusun diye kullanalım. Buradan yesinler. Beslememiz devam ediyor. Keles yolundayız yine. Şimdi gireceğimiz yerde de yine bir en azından mamaların ıslanmamasını sağlayan bir küçük barınağımız var. Bakalım ne durumda. Oo. Burada halen mama var. Buraya koymaya gerek yok. Güney Budaklar Köyü mahallesi girişinden geçtik şimdi. Devam ediyoruz beslememize. Arkamızda bıraktığımız yerde bir minibüs durağı vardı. Orada da yaklaşık bir 6 ay kadar oraya sığmış bir canı besledik. Sonra bir daha da o köpeği göremedik. Küçük Deliler, Büyük Deliler Köyü'nün Keles'e doğru giderken ilk yol ayrımına yaklaştık. Burada da yine bir çeşme var. Epey can vardı burada. Geçenlerde de birkaç tane olduğunu gördüm. Buraya da yine mama bırakacağız. Gel kızım. Burada da var, burada da var. İstediğin yerden yiyebilirsin. Ne haber? İyi misin? Hadi bakalım. Islatmadan ye bunları, tamam mı? Hadi bir kuyruk. Bir salla da görelim. Bir vedalaşalım. Hadi görüşürüz.
Sallamadı kuyruğunu. Zaten soğuktan, yağmur, yağıştan hayatından bezmiş bir köpek bana kuyruk sallamadı diye de intihar etmeyeceğim, merak etmeyin. Burası Küçük Deliler, Büyük Deliler Köyü'nün girişi. Burada ağaçlara takılı 2-3 tane mama kabımız vardı. Kimlerin aldığını bilmiyorum ama yerlerinde yerler esiyor. Başka besleme yapan dostların koyduğu kapların en azından alt kısımları duruyor. Yağmurun kesildiğine güvenerek, ıslanmayacağına güvenerek bunlara birer kilo kadar yine bırakacağız. Ama işte bizim insanlarımız iyilikle ilgili bir dertleri var. İyilik yapmaktan, güzel bir şeyler ortaya koymaktan korkuyorlar. İşte böyle. Anca bunu yapabiliyoruz buraya artık. Önümüzdeki dönemde yine mama kaplarını organize edersek yağmur sorunundan bu anlamda kurtarmış oluruz canları. Keles'e doğru yolculuğumuz devam ediyor. Gel kızım gel. Gel buraya. Mama diye çakıl taşlarını ağzına alıp dişlerini kırma ihtimali var. Şöyle en azından biraz temizleyip. Gel kızım. Gel, korkma gel. Huzur dağı sinelenmiş kar ile. Oy, oy. Aram açık hela gözlü yar ile. Evet, Keles'e geldik. Şimdi Keles'in içerisinde beslemeler yapacağız.
Hangimsin sen benim? Hangi rengiyle boyasam ki seni gözlerimi?
Evet, tasmalısın ama biraz zayıfsın. Gel. Gel, korkma gel.
Zayıf görünüyorsun. Genelde bu cinsler hep böyle oluyor ama <laughs> korkma korkma, gel. Gel. Evet, insanlar evlerde sokağa çıkma yasağından dolayı oturunca sokaklar tamamen köpeklere kalmış. Ama açlar. Gel bakalım, gel. Gel buraya. Burası da benim hep mamaları kardığım çeşme. Gelin bakalım. Gelin, korkmayın, gelin. Evet, heyecanı görüyor muyuz? Hadi bakalım, gel. Senin karnın aç mı? Ha? Gel. Gel bakalım. Değil mi canım? O yeter sana, çok bile. Al bakalım, al. Bunları ye, kabukları yeme. Evet, besleme yaparken Keles'in en tanınmış hayvanseverlerinden Nurten ablayla karşılaştık. O da arabada bir yavruyu veterinere götürüyor. Adı ne Nurten abla bunun?
Cisi.
Cisi. Aşısı mı var, nesi var?
Aşısı olacak işte. Gençlik aşısı olacak.
He, tamam.
Gençlik aşısı.
İyi bakalım. Ne zamandır görüşemiyorduk. Bugün ilk defa uzun zamandır karşılaştık bir besleme ve biz köpek maması diye dağıtıyoruz ama gördüğünüz gibi kediler de en azından yemeye çalışıyorlar. Bu garibim de oradan öyle bakıyor. Korktun mu kedilerin yanına gidemedin mi? Seni tırsık seni. Al. Bunlar da sana, hadi. Evet. 2021'in ilk beslemesini büyük oranda bitirdim. Dönüş yoluna geçiyorum. Keles'te de birkaç tane noktaya bıraktım. Bu arada bir sokak arasında bir tane gördüm. Çağrı olunca geldiğince geliyorlar. Gel bakalım, gel. Gel şöyle ye bakalım. Sen de bu taraftan. Tamam, burada işte, burada bak, gel. Gel. Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun. Gelişleri bilirim hep böyle utangaç utangaç. Bak. Bak, gördün mü? Ama. Tamam. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Evet, gider ayak. Taliplimiz arttı. Bana da ver diyor. Al sana da.
Al bak. Şu an camlar puslu olduğu için çok iyi görünmüyor. Aynı zamanda havada bulutlu. Ama burası Uludağ'ın en güzel göründüğü yerlerden birisi. Keles'ten çıkıştan sonra karlı hali de yeşil hali de bir başka güzel oluyor buradan. Herhalde bir saate kadar evde olurum.
Kapıdaki çeşmeyi
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Her ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Her ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Evet, bulutların seyreldiğini görüyoruz. İleride hava açılmış. Umutsuz olmak için bir neden yok diyor yani.
Birer yakıyorum boş kelimeleri.
Bazen soğuk oluyor burası, üşüme sırası bana gelince birer birer yakıyorum boş kelimeleri. En çok da umutsuzluk yanarken ısıtıyor yüreğimi. En çok da karamsarlık yanarken ısıtıyor ellerimi. Daha iyi olacak, daha güzel, sen de yak gemileri. Daha iyi olacak, daha güzel, sen de yak gemileri.